Yani iki iş olduk, böyle kutlayalım dedim. Ne olur abi ya.
Antalya'da 1.65 promil alkollü sürücü Halenur, park halindeki araca çarptı. Belediyede mimar olan Halenur, polise ceza yazmaması için biz de memuruz. Dost olsan git derdin, dedi. Halenur Öğün'ün ehliyetine el konulurken cezai işlem yapıldı.
E dostum sen de olsan de git derdin yani ben yaptım diye.
Kaza, gece saatlerinde Muratpaşa'da Bülent Ecevit Bulvarı'nda meydana geldi. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde mimar olarak çalışan Halenur, 07 BGT 729 plakalı otomobiliyle yolun kenarında park halindeki bir Red 083 Belçika plakalı otomobile arkadan çarptı. Kullanılamaz hale gelen otomobilden inen Halenur ve iki arkadaşı için yoldan geçen sürücüler 112 acil çağrı merkezini aradı. Bölgeye gelen polis ekipleri sürücüye alkol kontrolü yaptı. 1.65 promil alkollü olduğu tespit edilen sürücünün ehliyetine el konulup cezai işlem başlatıldı.
Ben numara bırak bir de. Sen de numara bırak.
Polis, cezai işlemin ardından ifadesinin alınması için Halenur Öğü'yü polis merkezine götürdü, otomobil ise çekiciyle otoparka çekildi. Belçika plakalı otomobilin sahibine ulaşılamadığı için de aracın ön camına tutanak yerleştirilip emniyette iletişime geçmesi istendi.
Tamam. Çok ağır.